Merhaba arkadaşlar. Şöyle bir görüntüyle başlayalım dedik. Gece çok güzel görünüyor. Evet. Arkadaşlar, size kısaca bir advice, bir tavsiyede bulunmak istiyorum. Bir konuda takılıp kaldınız ve orada bir cinsellik söz konusu. Çözemiyorsunuz. Eğer o olayın içinde bir cinsellik olayı varsa, yani cinsellik olayı ön plandaysa veya dolaylı yönden bir cinsellikle ilgili bir durum söz konusuysa kesinlikle o olaya buradan hareketle şüpheyle yaklaşabilirsiniz. Bu çok çok önemli bir kriterdir. Çünkü cinsellik devreye girdiği zaman otomatikman yalanlar da devreye girer. Herkes birbirinden bir şeyler saklar. Bunu hayatınız boyunca anlamışsınızdır zaten. Şimdi kısaca şunu söylemek istiyorum. Evet, din konusuna geldik. Benim asıl meselem din olayı. Sizlerin aydınlanmasını istiyorum. Lütfen arkadaşlar, cinsellik. Eğer din olayında cinsel avantajlar söz konusu ise arkadaşlar, tekrar söylememe gerek var mı? Bir din olayından bahsediyoruz ve cinsel avantajlar söz konusu ise o olaya, yani din olayına da şüpheyle yaklaşabilirsiniz. Buradan yola çıkabilirsiniz. Kolay gelsin.